Ben sevgilime çok değer veriyorum ama bir türlü karşılığını göremiyorum. Sevgilim bana hiç değer vermiyor. Bana kendimi değerli hissettirmiyor. Sebep ne olabilir? Neden ben ona değer verirken o bana değer vermiyor acaba? Ya ben onun da bana değer vermesini istiyorum diye düşünüyorsanız bunun altında yatan üç sebep olabilir. Bu videoda sizlere üç sebebi açıklayacağım ve ne yapmamız gerekir bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak birinci sebep e, bu partneriniz için bir ilişki olmayabilir. Yani partneriniz bu ilişkide e, bu ilişki benim için hani ihtiyaçlara dayalı çıkar ilişkisi diyerek size cinsellik olarak, maddi olarak veya başka çıkar sebepleriyle yaklaşıyor olabilir. E, bu yüzden hani ilişkinizin gerçekten var olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Yani bu ilişki sadece sizin için mi bir ilişki yoksa e, onun için de bir ilişki mi? Yani mesela burada ayrımı şöyle yapabiliriz. Birincisi üç gün arar, beş gün aramaz, arada ortadan kaybolur, hesap vermez, hesap sormaz, hep kendine dönük yaşar. Sizinle sadece ihtiyaçları dışında birliktedir ve onun dışında sizi aramaz, sormaz, sizi merak etmez. Eğer sebep buysa onun için bir ilişki olmayabilir. İkinci sebebimiz, zaten siz bu ilişkiye çok fazla emek harcıyorsunuz, çok fazla bu ilişkiye çaba gösteriyorsunuz. Olsun, yürüsün, ilişkim gitsin diye çok fazla çaba gösteriyorsunuz. E bu yüzden sevgiliniz neden çabalasın ki? E karşı taraf çabalıyor, karşı taraf emek harcıyor, karşı taraf gereken her şeyi yapıyor. O da sevildiğinin rahatlığıyla, nasılsa seviliyorum rahatlığıyla kendi işine odaklanıyor. E, bu da olabilir ikinci sebep olarak. Üçüncü sebebi de e, sizde çok fazla kaybetme korkusu olabilir. Bu yüzden de her şeye evet diyor olabilirsiniz. Yani salı günü buluşalım, tamam buluşalım. E, iki saat zamanım var, görüşelim. Ya neden dört saat değil gibi böyle her şeye evet deyip e, sürekli dip dibe olmak isteyip sürekli birlikte olalım, sürekli görüşelim, yazışalım, konuşalım, e, sürekli buluşalım. Mesela bunları çok fazla yapıyor olabilirsiniz. Veya işte ya ben onunla görüşmezsem, onun telefonuna hemen cevap vermezsem, hemen açmazsam, mesaj atmazsam ben onu kaybederim diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu da bizim üçüncü sebebimizdi. Tabii ki yapmamız gereken kaybetme korkusunu bir kenara bırakıp öncelikli olarak zaten sizi seven sizin yanınızda kalacak, buna emin olun. Ee, sevmeyen insanı da çabanızla, emeğinizle, korkuyla elinizde tutamazsınız zaten.
Bu yüzden kaybetme korkunuzu bir kenara bırakın artık. Bundan sonrasında kendinizi hayatınızın merkezi yapın. İşlerinize odaklanın, arkadaşlarınıza, sosyal hayatınıza, çevrenize, ailenize. E, gerekiyorsa kendinize iş yaratın, hobi yaratın, bir şeylerle uğraşın. Kendinize odaklı olun. Seven insan zaten bunlar varken de sizin yanınızda olacak, sizinle ilgilenecek, size değer verecektir. Ee, bunun dışında e, ilk maddede de söylemiştim. Sevgiliniz için gerçekten bu bir ilişki mi acaba? Bunu bir gözlemleyin derim. Bunu anlamaya çalışın. Ee, biraz bu çıkar ilişkilerini azaltın. Azalttığınız zaman verdiği tepkiye bakın. İşte o zaman aslında anlarsınız bu onun içinde bir ilişki mi acaba? Ee, onun dışında artık ilişkiye tek taraflı emek ve çaba vermeyi bırakın. Biraz karşı tarafta yatırım yapsın. Biraz sizin için maddi harcama yapsın. Biraz sizin için zaman ayırsın. Sizin için çaba sarf etsin. Bunları yaparsanız arkadaşlar, eğer sevgiliniz için zaten siz değerli değilseniz, e, o zaman herkes kendi yoluna gidecektir. Ama gerçekten değer veriyorsanız onu birazcık kendine getirmiş olursunuz. Değer gördüğünüz yerde kalmayı öğrenin. Değer görmediğiniz yerden de ayrılmayı mutlaka ama mutlaka başarın arkadaşlar. E, hepinizi öpüyorum, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.